Zaten anlayabileceğim kadar vakit geçirmedim orada.
Ya sıkıştırmıyorum Ceylan. Sadece merak ediyorum Bekri karısına karşı nasıl işte sıcak mı soğuk mu ne yapayım çatlayacağım artık.
Ya dikkat etmedim. Normallerdi abla işte. Dediğim gibi normal.
Merhaba Ceylan Hanım.
Merhaba doktor bey.
Yurt dışından ilacımız gelmiş.
Evet geldi.
İlaçlar alıp hemen hazırlayalım. Günlük 2 dozla başlayacağız.
Hemen hocam.
Merak etmeyin. Vakit kaybetmeden tedaviye başlayacağız.
Çok sağ olun, teşekkürler.
İyi günler.
İyi günler.
Sağ olun, iyi günler.
Anne. Günaydın herkese.
Ay doğdu güneşimiz.
Günaydın annem. Bugün çok güzel bir gün olacak biliyor musun?
Öyle mi?
Öyle.
Öyle mi? Seni ısırırım, yerim, yerim. Ay bulamadı bir türlü taksi Ceylan. Ben şu yoldan mı binsem geçer oradan ha?
Olur abla.
Canım.
İyi ki geldin.
Ceylan ben unuttum esas şu iş meselesini hiç konuşmadık. Var mı bir gelişme konuştunuz mu Bekri'yle?
Öf, oldu iş. Öf, kuryelik. Kendi ekibine.
Kuryelik mi? Allah Allah. İyi tamam. O zaman sonra ayrıntılı konuşalım bunu. Unutmayalım tamam mı konuşmayı?
Tamam, tamam. Hadi görüşürüz.
Canım benim. Bir şey diyeceğim Ceylan. Aslında iyi oldu biliyor musun? Bekri'den haber de getirirsin böylece.
Abla sen de hiçbir fırsatı kaçırmıyorsun.
Hadi iyi olacak.
Doktorunla görüştüm. Mavi ayakkabıları da aldığına göre senden çok iyi bir futbolcu olabilir diye düşünüyorum yani ben.
Kral olacağım dedi.
Kralı mı? <laughs> Madem öyle bir tur daha atıyoruz. Hadi bakalım ver eline.
Çok yoruldum ya.
Ya futbolcular yorulur mu be? Yorulur mu? Günde kaç saat idman yapıyorlar haberin var mı? Bir oraya koşuyorlar, bir buraya koşuyorlar. Yani çok zor iş yani. Futbolcuların da öğretmenleri var. Öğretmen ne derse futbolcular onu yapıyor. Tamam mı? Yoksa maça çıkamazlar.
Veysi Bey, oğlunuzu normal odaya alıyoruz.
Benim efendim buyurun.
Nakil işlemi için bir yakın olması gerekiyor.
Evet.
Doktorunuz sizi bekliyor. Üst kat sağdan ilk kapı 403 numara.
Evet. Tamam teşekkür ederim.
Dede niye hiç gelmiyor?
Geliyor oğlum, gelmez olur mu hiç?
Ama ben onu hiç görmüyorum.
Tabii görmezsin. Sen uyurken geliyor, başında nöbet bekliyor, sonra da gidiyor. İşi var tabii. Ha? Gel. Gel bakalım burası. Yavaş yavaş yavaş. Geç. Geç. Geç geç.
Yavaş, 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 yavaş. Gel. Gel bakayım, gel, gel, gel. Şöyle otur ha, tamam mı? Bak, benim bir işim var içeride. Bakacağım, geleceğim. Sakın bir yere ayrılma, tamam mı?
Tamam.
Şak. Beni çağırtmıştınız. Ben hastanızın babasıyım.
Buyurun lütfen. Hastamızın durumu şimdilik stabil. Birkaç saat içinde yavaş yavaş kendine gelir. Daha sonra desteğe ve bakıma ihtiyacı olacak. Bir yakının yanında refakatçi olması lazım. Tekrar geçmiş olsun.
Baba.
Yusuf, senin burada ne işin var oğlum? Ben sana dışarıda bekle demedim mi?
Babama ne oldu? O da mı hasta? Kötü adamlar ona da mı bir şey yaptı?
Yok yavrum yok. Babam bak dinleniyor. Hadi sen dışarı hadi.
Yusuf.
Baba?
Yusuf? Pardon, oğlumla dedesini gördünüz mü acaba?
Az önce burada yürüyorlardı. Eşiniz normal odaya alındı. Doktor hanımın yanına çıktılar.
Hangi oda?
Üst katta 403 numara, sağdan ilk kapı.
Neredeyim ben? Kaç gündür buradayım?
Hiçbir şey yok, merak etme. Camış gibisin.
Bu Ceylan. Ceylan karısı nerede?
Baba, ben de hastaydım. Ama bak, iyileştim. Sen de iyileşirsin. Korkma sakın, olur mu?
Sen şöyle geç yavrum, geç. Her şeyden haberim var. Sen bu çocuğu hak etmiyorsun. Ne babalığı hak ediyorsun, ne evlatlığı. Bu çektiklerin var ya, senin yaptıklarının cezası.